Denize geldim. Buradaki fakir kız kim? Bir soralım bakalım. Merhabalar. Merhabalar. Oturun isterseniz. Oturayım. Çok teşekkür ederim. Ne alacağım? Simit alabilirim size. O kadar para. Siz sokakta mı yaşıyorsunuz? Evet. Peki eviniz yok mu? Yok. Onun için para biriktiriyorum ama aç karnın durumu yok ki. Aynen doğru diyorsun. İstersen benim evimde kalabilirsin. Çok teşekkür ederim. Hiç gerek yok ama. Estağfurullah. Adınız? Elif. Sizin adınız? Zeynep. Tanıştığıma memnun oldum. Ben de. O zaman eşyalarını topla. Benim eşyam yok ki. Karton kutuda uyuyorum. Yastıkta, çuvaldan. Bir tane battaniye almıştım. Onu da bir kişi vermişti bana. Tamam. Onları al gel. Tamam. İstersen beni takip et. Olur. Ben eşyalarımı toplayıp sonra geliyorum. Ben bir kızı davet ettim ama rahat edebilecek mi ki? Geldim. Yardım edeyim. Gerek yok yok. Siz bana odayı gösterin. Tamam, şuradaki oda. Tamam. Çok güzel bir odaymış burası. Yastığım. Yastığım yok benim. Neredeki yastığım? Yastığım yok. Aa, merdivenden orada kalmış. Bunu da buraya koyalım. Yatalım. Ben yatıyorum Zeynep. Tamam. Yemek yemeyecek misin? Hayır. Ben simit almıştım, onu yiyeceğim. Sen her gün simit mi yiyorsun?
Evet. Ne olmuş ki? Simitle karın doyar da hep yersen miden şey olmaz mı? İfsaat etmez mi? İfsaat değil o iş. Ben de söyleyemiyorum başlar. O etmez mi? Bilmiyorum. Sen en iyisi düzgün bir şeyler ye de ondan sonra yat. Olur. Sen çok doğru diyorsun. Ben hemen mutfak nerede, ben yapayım? Yok yok, gerek yok, ben yaparım. Ay düştüm. İyi misin? Yok. Şunu da şuraya koyduk mu? İster misin sen yatağına git? Sen bilirsin. Çok teşekkür ederim. Hı. Ben de şunu de şunu. Hoşçakal arkadaşlar. Abone olmayı kanalımıza unutmayınız. Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.